Bırakma açıları var ya. İstiyor musun suya gitmek, denize?
Olur.
Çoraplarını çıkar. Tomorrow is famous all Turkey. <laughs> İbrahim abi. Uyar yeter, dokunmasın. Hareket etme, etme.
Benim acayip sıkıntı var ama.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam, gelin. Devam edin.
O kadar.
Devam edin. Neyi bekliyorsun?
Ha gayret.
Neden? Geri altını üzerine basar.
Biz yaz aylarında nesli tükenmekte olan kaplumbağaları, deniz kaplumbağalarını koruyoruz. Kazanlı sahilinde iki tür kaplumbağaya sahibiz. İki tür kaplumbağa yuvalıyor. Biri Chelonia midas, diğeri de Caretta caretta. Herkesin en çok bildiği Caretta caretta ama Kazanlı sahilinde %80 oranında Chelonia midas türüne sahibiz. Ama onların nesli daha da çok tükenmek üzere de. İnsanlara bu bilinci oluşturmaya çalışıyoruz ve doğal olmayan nedenleri durdurmaya çalışıyoruz. Suni ışıklardan kaynaklı ters yöne giden kaplumbağaları toplayıp onları denize tekrar kavuşturuyoruz. Normal denize giden kaplumbağalara dokunmuyoruz. Onlar normal ekolojik dengenin içerisinde yem olması gerekiyorsa yengeçlere yem oluyor, martılara ya da diğer balıklara yem olmaları bu doğal dengenin içerisinde olduğu için o tarafa karışmıyoruz. Ama gece boyunca 3,5 kilometre boyunca Avrupalı gençlerle sahilde tur atıp kaplumbağaların doğal olmayan yöntemlerden ölmesini engellemeye çalışıyoruz.
Evet.